Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Dün söylemiştim. <laughs> Yaprak sarması saracağım diye 2 gün öncesinden çıkartmıştım. Artık yarını izlersiniz. İçimi hazırladım. İçime ne koyuyorum? Bol soğan koyuyorum öncelikle. İçim burada. Daha sonrası biber salçası arkadaşlar. Biber salçası biliyorsunuz ki ben önceden 5 kilo almıştım Zeki arkadaşımdan. Rahmetli annesi nur içinde yatsın, o yapmıştı. Vallahi biber bir poşet kaldı, onu kullanıyorum 1 kiloluk. O kadar memnun kaldım ki, o kadar temiz, o kadar güzeldi ki. Annesi biliyorsunuz hayatını kaybetti. Çoğu takipçiler bilmiyor. Nur içinde yatsın. Şimdi onun salçasından koydum. Yine mekanı cennet olsun. Rabbim kabrini nurlarla doldursun inşallah. Nane koydum. Isot koydum arkadaşlar. Daha sonrasında biber salçası, bu kadar. Başka hiçbir şey koymadım ve nar ekşisi, tuz. Şimdi bir güzel saracağım. Pirinç azdı. Bulgur koydum. Anneciğim kamerayı kamufle ediyorsun.
Bulgur mu?
Kamufle. Bulgur koydum. Yıkadım onları bir güzel.
Kuş bulguru mu?
Hı?
Kuş bulguru.
Şu aldığım çok güzelmiş arkadaşlar ama yukarıya doğru toplanıyor. İnanır mısınız? Şimdi şöyle.
Kuş bulguru kalmış bir de.
Dediğim gibi iç malzeme hazırladım. Yapraklarım burada. Yaprağı hatta şöyle alacağım bu tarafıma. Yaprağı fazla çıkarttım sandım. Az geldi bir yolda gözüme. Biliyorsunuz Ayşegül arkadaşımdan aldım. 5 kiloluk bidonda 2,5 kilo mu oluyor arkadaşlar? Kaç oluyor? 3 kilo gayet iyi giriyor. Yaprak çok güzel, damarsız, incecik gördüğünüz üzere 60 TL'den getirdi. Memlekete gidince kız kardeşinin kendi bağından. Bakın yaprak çok güzel. Benim Toprak'la Kaan çok seviyor yaprağı, sarmayı.
Hem çiğ çiğ yok hem de çiğ çiğ.
Evet, çiğ çiğ.
Versene bir tane çiğ çiğ.
Vereyim bir tane. İlk sarma böyle yapıyorum. Şimdi Ertuğrul arkadaş da. Böyle sarıyorum. Gördüğünüz üzere. Ya hadi. Tadı tuzu yerinde mi? <laughs> Acı mı? Tuzlu mu? Tuzsuz ya.
Tuzsuz ama.
Tuzsuz. İyi, tuzsuz olsun da tuzluya çare yok, tuzsuza var. Hemen hızlıca sarayım dedim. Sonra gider toprağa alırım.
Hem tuzlu hem de acı. Biraz tuzlu.
Pişirirken nar ekşisi ilave edeceğim tekrar.
Anne birazcık tuzlu, biraz da acı. Birazcık acı.
Tamam. Yani böyle arkadaşlar. Şimdi şöyle kendime çevireyim.
Efendim aşkım? Ha, bayağı büyük. Beğendim ama ben. Bu arada eşim antibakteriyelli bardak almıştı. Covid-19 bardağıymış o.
Oo.
Öyle yazıyor üstünde.
Amma da büyük.
Bana neyi sordu? Ha, soğuk baklavayı sordunuz arkadaşlar. Birkaç arkadaş sordu. Mesajları dönüp vereceğim cevap. Unutmazsam. Soğuk baklavayı ilk başta geldiğinde BİM'e gelmişti. Bu sefer A101'den mi aldın?
A101'de.
Kalmamıştır ya da kalmıştır.
Vardır.
Büyük ihtimal vardır arkadaşlar. Onu yine toplulukta paylaşayım da soranlar için. Görenler gidip alabilir.
33.50 fiyat.
Ne kadar?
33.50.
Fiyatı 33.50'ymiş. Soranlar da oldu fiyatını. Birisi midye yine yaprağı indirdi. Yaprak çok güzel. Hı. Dediğim gibi ben bol soğanlı yapıyorum. Bol soğanlı daha lezzetli oluyor. Şöyle ben de bir bakayım mı?
Bak. Güzel.
Hı. Karabiber eksik.
Karabiber koymasaydım keşke sen.
Yok, koymadım. Ben buna kimyon, köri hepsini koyuyorum arkadaşlar. Güzel oluyor. O malzemelerim yoktu ama.
Anne şurada ucu kaldı.
Birazcık zeytinyağı koydum. Kalsın, bir şey olmaz. Biraz bol zeytinyağlı, sıvı yağlı. Tabii ki fazlası da kalbe zarar. Aha. Onu ye. Bir tane daha vereyim, kalk artık. Karnın ağrır. Tamam. Bulaşıklarım var. Yemeği yedik, kaldırdık. Köfte yaptıydım daha demin arkadaşlar. O videomu izlediniz. Üstüne ben video çekiyorum yeniden aynı kıyafetlerle.
Köfteli patates yaptı.
Hı hı. Bulaşıkları kaldıracağım. Makineye çamaşır atmadım bugün. Dediğim gibi bugün yatıp uyudum. Şimdi sarayım hemen. Sizlerle böyle paylaşmak istedim. Neyse, yaprağı sarayım ben. Sardıktan sonra büyük ihtimalle pişiririm. Bulaşıkları o esnada makineye koyarım. Bulaşık makinesini boşaltırım. Sonra ek ilave buna ya kahveydi, ya çamaşırdı, ya ütüydü bir şeyler çekerim. Ya alışverişti, ya gezmeydi, artık ne eklerim. Ama yarın sabah yetişmesi gerekiyor bu videonun. <laughs> Ha, pardon, yarın sabah değil, yarına.
Bu arada abone olun diyorum. Böyle.
Hı hı. Tamam. Arkadaşlar şu tencereyle şöyle bir tencere sardım. Şurası az geldi. Yaprağı çok çıkarttım sandım ama az çıkartmışım bayağı bir.
Şimdi bunu pişirmeye bırakacağım. Üstüne zeytinyağı ve sıcak su gezdirip pişireceğim. Çok azdan nar ekşisi koyacağım. Şimdi pişirsem mi? Saat kaç? Ha, 8:33. Neyse. Ellerime sağlık. Pazartesi günden <laughs> merhaba arkadaşlar. Tekrar günaydın. Konuşma terapisindeyim. Konuşma terapisine geldim. Hayırlı cumalar, avuç içinizdeki dualar kabul olsun. Rabbim ne muradınız ne dileğiniz varsa versin. Bu arada şurada maske var ya, bir tuhaf çıkıyor. BİM'den birkaç şey aldım. Alışveriş yaptım. Çocukların yatağına ve kendime. Ve gittim artık gösteririm sizlere. Kalitesi falan çok güzeldi. Dün yaprak sarmıştım. Artık videonun devamı belki ütü olabilir demiştim ama ütü de olmayabilir. Büyük ihtimal temizlik videosu da olabilir. <laughs> Yani emin değilim. Belki alışveriş de olabilir. Yani böyle burada da çekeyim dedim sizlere. Yani gün içinden kesit kesit çekiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, yaprak sarma videosu yapmıştık. Konuşma terapisinde çok kısa şöyle çektim. Gün içinde ne yapıyorsam onları çekmeye çalışıyorum sizlere. Şurada maske var. Bir tuhaf gözükebilir, kusura bakmayın. Taktım, birazdan Ali'yi almaya gideceğim. Okul saati yaklaşıyor. Ali'yi aldıktan sonra Ertuğrul'la Kaan'ı bırakacağım. BİM'den aldıklarımı göstereceğim. Bugün cuma, hayırlı cumalar. Rabbim ne dileğiniz ne muradınız varsa versin arkadaşlar. İlk önce Rabbim sağlık versin. Daha sonra gönlünüzdekileri versin. Ev isteyene ev, araba isteyene araba ama her şeyin hayırlısını versin. Çocuk isteyenlere de çocuk versin. Rabbim o duyguyu sizlere de yaşatsın. Sizlerin de kucağını karnını doldursun inşallah. Rabbim ne dileğiniz ne muradınız varsa versin dediğim gibi. Ne derdiniz ne sıkıntınız varsa da gidersin, feraha çıkarsın. Dua bekleyen hasta, hastanede yatanlara Rabbim şifalar versin herkese. Şu üç aylarda herkesin sıkıntısını gidersin diyorum arkadaşlar. Bolluk bereket versin. Aklınıza ne geliyorsa, kalbinizden ne dua geçiyorsa Rabbim hep kabul etsin. Sanki benim buralarım şişme, sanki kaba kulak olmuşum şişmiş gibi geliyor şu an bana niyeyse. Şu maskeden mi kaynaklı? Aha, innem gitti. İnne nereye gitti inne? Çocukların ayağına falan batmasın da. Ya da ben aha buldum. Kusura bakmayın. Ya da ben çok başörtünün içinde kaldım, ondan olsa gerek. Yok ya, bu sanki bana öyle geldi. Ya da bana öyle geliyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz uzattım. Şimdi BİM'den neler aldım onları göstereceğim. BİM'in bugün Ev eşyaları güzeldi. Tabak çanak falan da vardı da pek şey yapmadım. Tabak çanağı yerim yok mutfakta koyacak. Şöyle bir tane Dofi'nin bu terliğinden aldım arkadaşlar. Altı falan çok iyi. Ömürlük giyerim dedim. Gri renkleri de hep 41-42 falan vardı. Onlar bayağı bir büyüktü. Bu 37-38 aldım kendime. 38-39 arası da 37-38'de giyiyorum. Kalıbına göre değişiyor. İnşallah ayağıma küçük gelmez. Heh, tam. Güzel, hoş duruyor. Yani böyle aldım. Hem misafirler falan geldiğinde şey olduğunda iyi olur. Şunu şöyle koyacağım. Daha sonrasında iki tane çocukların şey aldım. Yataklarını örtü aldım. İlk önce şu pembeyle başlayayım. Ay, elektrikten de var bende. Bu neymiş? Aksu'nun. Aksu Bizon fitili battaniye Weekend Blanket yazıyor. Şöyle Aksu'nun ürünleri iyi oluyor diye biliyorum. Güzel Aksu'nun ürünleri. Şöyle bir tane kendime çift kişilik aldım. Arkadaşım sağ olsun bir poşetine sığmıyor diye. Ama bu sığdı da tutamıyordu. O paketlerini orada çıkarttı arkadaşlar. Benim de çekecektim. Bugün geldi bunlar. Cuma günleri geliyor. Kendim aldım. İnşallah yatağıma tam gelir. Ebatı, kalitesi, her şeyi çok güzel. Kaliteli, güzel arkadaşlar. Normalde bu benim sürekli aldığım yerde pahalı. Peluş şöyle bir tane aldım. Bir tanesi içeride koltuğa serdim. Bundan 2 adet aldım. Çocuklar üstünü örter, ranzalarına falan örtü olarak kullanırım diye düşünmüştüm. Ama eve geldim baktım ki koltukların rengine de çok güzel uyum sağladı.
Anne.
Eşim de beğendi arkadaşlar.
Anne.
Bunları taksitli şekilde aldım. Efendim.
Arkadaşlar bu arada bunlar çok yumuşak.
Evet.
Bunlar yumuşacık.
Ali ile Kaan'a böyle düşündüm. Bir tane daha olsa bu renk alırdım. Ertuğrul'a. Ertuğrul da artık <laughs> bunu örter. Diyorum kaldıysa alayım.
Anne pembe ben istiyorum pembeyi.
Bu 100 TL arkadaşlar. Çift kişilik olan da 110 TL. 119 TL pardon. Bu da böyle. Ebatı her şey çok güzel arkadaşlar. Şimdi size koltukta duruşunu göstereyim.
Anne.
Bunu da artık serdiğimde yatakta duruşunu gösteririm.
Anne bunu ben istiyorum.
Tamam, kullanabilirsin, fark etmez.
Anne ben bunu istiyorum.
Hadi gelin. Evet arkadaşlar, bu da böyle koltukta duruşu. Koltuğun şu alt kısımlarına kadar biraz daha uzuyor. Kısa gelir bu şekil yaptım. Arkadan bayağı uzun. Bakın koltuklarla da uyum sağladı. Çok güzel.
Bu arada bunu anne kendine almış.
Pamuş pamuş. Altı da böyle geliyor.
Vermeyeceğim ben.
Çocukların yatağını da kullanırım. Koltuk örtüsü de, üstte battaniyelik de kullanırım. Ama koltukta çok güzel uyum sağladı. Bakın çok güzel. Evet arkadaşlar, <laughs> videomu sonlandırayım artık. Gördüğünüz üzere çok güzel dokusu, kumaşı bir o kadar güzel.
Ultra geniş lenste ekran ışığı açamıyorum. Telefonun ayarları değişmiş. Güncellendi ya. Onun için açamadım. Şu an karanlık çıkıyor. Böyle hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.